Son seansa karşınızdayız. Her pazartesi, her perşembe olduğu gibi bugün de iki değerli akademisyen konuğumuzla birlikteyiz. Profesör Doktor Dündar Murat Demiröz ve Doçent Doktor Hakkı Öztürk bizimle birlikte. Dün Amerikan Merkez Bankası Fed'in kararı geldi. Bildiğiniz gibi Fed özel yayınında bütün ayrıntıları aktardık. Jerome Powell'ın konuşması ve soru yanıt bölümünü de yine sizinle paylaştık. Ancak akıllara gelen soru şu, dün hem Jerome Powell'ın verdiği mesajlardan hem sorulara gelen yanıtlardan anlıyoruz ki Amerikan Merkez Bankası faiz indirimi konusunda son derece rigid davranmayacak. Yani bundan sonra atacağı adımları her seferinde hesaplayarak ona göre hareket edecek. Ve Jerome Powell'ın sözüyle söylemek gerekirse ayağımız hep frende olacak diyor. Ayağımızı frenden kaldırmayı düşünmüyoruz. Şimdi ayağını ne zaman frenden kaldıracağı konusunda bir zamanlama vermiyor. Ancak uluslararası bankaların yaptığı çalışmalara baktığımızda Eylül'den sonra bir faiz indirimi olabilir. Bu muhtemelen Kasım ya da Aralık ayına sarkabilir. Dolayısıyla yılı tek bir faiz indirimiyle geçiştirebilir. Hatta ve hatta herhangi bir faiz indirimi yapmama ihtimali de var. Çünkü Fed sadakatle ve önemli bir riya ya da ne demek lazım doğrusunu söylemek gerekirse bir bağlılıkla faiz indirimi konusunda enflasyonda o yapışkanlığı gördükten sonra ancak vazgeçebilecek. Yani istediği enflasyon seviyesine yüzde ikiye fikse olmuş bir halde bir Fed var. Yüzde ikiyi görmediği takdirde ayağını frenden kaldırmayacak. Doğru mu yanlış mı? Bunu konuşacağız. Çünkü hakikaten piyasada bir para var ve bu paranın da harcanması lazım. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosu bildiğiniz gibi iki bin sekizden bu yana neredeyse on kat arttı. on kat artan bir para var ve bu paranın bir şekilde bir yerlerde harcanması lazım. Amerika'nın içinde harcanmayacaksa dışarıda harcanması lazım. Dışarıda harcanmayacaksa Amerika'nın içinde harcanması lazım ama biraz böyle iki tarafı keskin kılıç. Bütün bunları birazdan konuşmaya başlayacağız.
Evet, Profesör Dündar Murat Demiröz ve Doçent Doktor Hakkı Öztürk'le birlikteyiz. Fed'i konuşacağız. Fed'i şununla konuşacağız hocam. Sizin e, kullandığınız metaforları kullanıyor Jerome Powell. O da gaz fren e, metaforunu <laughs> kullanıyor. Dün dedi ki ayağımızı gazdan çekmeyeceğiz. Şimdi ayağımızı gazdan çekmeyeceğiz ama yani dünyanın da bir beklentisi var. O beklentiyi nasıl karşılayacak?
Yani dünyanın beklentisi Amerikan Merkez Bankası'nın e, tüzüğünde, yönetmeliğinde dünyanın beklentisi diye bir şey yok.
İlgilendirmez. Yok. Yok, aynen tabii.
E, dünya bin dokuz yüz kırk altıdan sonra bu Bretton Woods sistemiyle birlikte gönüllü olarak dedi ki ağam paşam gel bizi yönet dedi.
Evet.
Bizim paramız dünya, senin paran olsun. Sen kendi paranla, yani Amerika'ya diyor bunu, emperyalist bir güce, emperyalist büyük bir güce diyor ki senin paran bütün dünyanın parası olsun, sen bizi finanse et, bize yardım et, biz de sana biat edelim.
Evet. Tabii. Evet.
Dünya bunu dedi. Şimdi bunu deyince Amerika ne yapsın Amerika?
Ne yapsın?
Yani onlar kendileri tabii canım geldi yönetti.
Peki, o zaman yöneteyim.
E bunu da kendi çıkarına yönetiyor tabii. Şimdi bir de Amerikan Merkez Bankası'nın tüzüğü var. Diyor ki o yönetmelikte Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed'in iki tane temel politika düsturu var. Biri işsizlik, diğeri enflasyon.
Evet.
Ya işsizlik veya ürün şey çıktı açığı üzerinden.
İstihdam. Evet.
Yani milli gelir tam istihdam düzeyinde mi değil mi? Tam istihdam düzeyini yakalamak bir, bir hedef, diğer hedef de fiyat istikrarı, yani enflasyon.
Evet.
Bunun to- toplamda adı da ekonomik istikrar.
Evet.
Bu iki şeye göre de bizim iktisatta çok anlatılan, hatta e, bazı hocalarımızın Türkiye ekonomisine de e, uygulamak istedikleri Taylor kuralı çıkıyor. Taylor kuralı Amerikan Merkez Bankası için özel sipariş verilerek yapılmış bir kural.
Evet.
Amerikan Merkez Bankası işsizlik ve enflasyon üzerine bir e, politika aracı e, istiyor. Taylor da bunu şey yapıyor işte. E, hedeflenen enflasyon, hedeflenen çıktı açığı, buna ulaşabilmek için hangi faizi kullanacağız? Şeyin, Taylor kuralı bunu şey yapar.
Evet.
Şimdi e, böyle olunca böyle bir ekonomik yapıda, böyle bir hedef konmuş Merkez Bankası'na ve ekonomi tam istihdamda gidiyor.
Tabii.
Ve hedeflenen enflasyon yüzde iki, buna ulaşmaya çok az kalmış. Bu saatten sonra işsizliğin, işsizlik artacak gibi de gözükmüyor. Yani artsa bile tam istihdam seviyesinin biraz üstünde olur.
Evet.
Yani çok büyük bir işsizlik tarafında çok büyük bir sıkıntı yok. Onun için de enflasyonu kontrol etmek istiyor. Dünya umurlarında değil adamların. Niye umurlarında olsun? Çünkü dünya gel senin paranı biz kendi paramız yapalım, ne olur gel bizi yönet diyen kendileri.
Ama işte bu sözü o tarihte verdiler. Aradan yarım asırdan fazla zaman geçmiş. Yani artık yani bir şekilde bir dönüşüm geçirmesi gerekmez mi?
Ama Ali Bey, finans kapitalin en büyük özelliği sigara gibi bağımlılık yaratmasıdır.
Evet. Evet, doğru.
Ben bunu bizim e, kendi şeyimizi, ekonomimizi anlatırken de söylüyorum. Hani bin sekiz yüz elli sekizde Sultan Mecid Han'a geliyorlar, ilk borç veriliyor Kırım Harbi sebebiyle.
Evet.
Ondan sonra aman padişahım yüz bin altın e, ne gerek, biz size bir milyon altın verelim.
Tabii.
bir milyon altın ne demek sayın hünkârım, size beş milyon altın verelim diye diye borcu böyle katladılar.
Evet. Tabii.
yirmi yirmi beş senede bin sekiz yüz yetmiş altıda ne oldu? Ülke iflas etti.
Evet. Moratorium.
Osmanlı ondan sonra da Düyun-u Umumiye geldi. Bütün gelirlerimize çöktü adamlar. Şimdi e, dolayısıyla hani bu borçlanmak, e, finans kapital, finansa bağlı hani böyle bir şey büyümek, e, şey bir eroin bağımlılığı gibi.
Yapay.
Yani kolay tarafı tabii bu. Dışarıdan borç alıyorsun, çatır çatır yiyorsun ama ödeme zamanı gelince de krize giriyorsun.
Tabii.
Bizim hikayemiz bu. Şimdi Amerika bunun tam tersi tarafında. Bastığı para bütün dünyanın parası.
Evet.
Yani şimdi bazı arkadaşlar diyor bastığı para demeyin. Ben para basmak, kağıt para. Yani kağıt para değil artık zaten dijital para.
Aynen.
E, şeydeki o dijital hesaplarda kayıt olarak geçiyor bir satın alma gücü ama bunu yaratan Amerikan Merkez Bankası ve Amerikan bankacılık sistemi birlikte.
Evet.
Ve adamlara öyle bir güç vermişsiniz ki bütün dünyanın, bütün dünyanın uluslararası piyasalarında adamların para birimi cinsinden fiyatlar belirleniyor. Bütün dünyadaki fiyatları Fed'in uyguladığı, Merkez Bankası'nın uyguladığı politika belirliyor.
Evet.
Ama adamların umurunda değil. Dünyanın iyiliği, güzelliği, insanlığın selameti değil adamların hedefi. Adamların hedefi enflasyonu yüzde ikiye düşürmek.
Evet.
Şimdi bu kadar fedakarca davranmıyor diye niye suçlayacağım ki ben Jerome Powell'ı? Değil mi? Bizim arkadaşlar fedakarca davranıyor olabilir. Mesela bizim Merkez Bankası'nın ana hedefi fiyat istikrarı iken üretim, istihdam, ihracat falan peşine düştü.
Evet.
Bir dönem iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç arası, doğru değil mi? Bu mesela bu yanlış bir şey. Bunu eleştirirsiniz ama Jerome Powell'ın eleştirilecek bir tarafı yok. Doğruyu da yapıyor. Yani e, hele bir de biraz...
Kendi ajandasını yürütüyor aslında.
E tabii canım, yani Merkez Bankası'nın bir görev tanımı var. O kendi görev tanımına göre uyuyor. Uymazsa ona zaten suç işlemiş olur.
Doğru.
Yani bizim Merkez Bankamız da e, görünüşte şu iki bin yirmi üçten itibaren e, kendi e, tüzüğüne uygun işler yapmaya çalışıyor. E, diyeceksiniz ki yüzde otuz sekizden yüzde yetmiş beşe çıktı enflasyon. Nasıl bu iş hocam? E, onu düşürebilmek için ilk önce anormallikleri temizlemesi lazımdı.
Evet.
İlk önce rezerv, rezerv daha yeni sıfırlandı, rezerv açığı. Daha dün, dün evvelsi gün sıfırlandı. Dolayısıyla e, rezerv açığı olduğu müddetçe Merkez Bankası'nın etkin bir para politikası işlemesi mümkün değil. Bunu ben demiyorum. Nebati, Sayın Nebati söylemişti.
Doğru.
Para politikasını etkisizleştirdik, önemsizleştirdik demişti.
Evet.
Şimdi o geçti artık.
Ama bu bunun ötesinde bankacılık sistemindeki regülasyonları da kaldırdılar. Şimdi baktığımızda her kurumu kendi tüzüğüne, kendi yönetmeliklerine, kendi hedeflerine göre değerlendirmek lazım. Ben Jerome Powell'ı ve Amerikan Merkez Bankası yönetimini çok doğru işler yaptığını, en azından kendi çıkarları doğrultusunda doğru işler yaptığını düşünüyorum. Bu açıdan tebrik ediyorum ama iş bizim tarafa gelince ben söyleyeyim, bu olumsuz bir şey. Çünkü önümüzdeki iki bin yirmi dört sonuna kadar siz de demin çok veciz bir şekilde ifade ettiniz. Ya bir defa faiz indirecek ya da hiç indirmeyecek.
Evet. Ya da hiç indirmeyecek.
Bu ne demek? Bu ne demek? Bu bizim gibi gelişmekte olan ülkelere en azından Amerikan Merkez Bankası'nın politikası sebebiyle bir para akışı olmayacak anlamına geliyor.
Tabii bizi iğne üstünde bekletiyor şu anda.
Tabii. Şimdi Avrupa mesela faiz indiriyor.
Evet.
Avrupa faiz indiriyor. Bu avronun değerinin uzun dönemde Amerikan dolarına karşı değer kaybetmesi demek. Bizi bir de ticaretten vuracak bu şekilde.
Kesinlikle.
Şimdi bu tabii ki ben hani doğru yapıyor derken kendi açımdan veya kendi ülkem açımdan değil, o kendi ülkesi ve kendi kurumu açısından doğru iş yapıyor. Bizim eleştirmemiz gereken bir kurumu eleştirirken koyduğu hedefler, amaçlardan ne kadar sapıyor, ne kadar o amaçlar doğrultusunda politika uyguluyor, ona göre değerlendirmemiz lazım.
Ona bakmak lazım.
Yani kendi çıkarımıza göre değil. Ya Rabbena hep bana olmaz.
Evet.
<laughs> Değil mi yani?
Tabii.
Şimdi dolayısıyla onlar doğru işler yapıyor. Bizimkiler de doğru işler yapıyor iki bin yirmi üçten bu yana ama yalnız kalıyorlar.
Doğru.
Çok büyük bir yük üstlerine bindi. E, nasıl toparlayacaklar? Toparlamaya da çalışıyorlar. E, ama muhakkak e, hem maliye politikasıyla hem şeyle desteklenmeleri gerekiyor. Belki dış destekle. E, daha bizim için acısız olması e, ancak böyle mümkün. Bu istikrar programının uygulanacak bir istikrar programı varsa o da.
Evet.
E, dolayısıyla ben e, benim için şaşırtıcı olmadı e, faizi sa- sabit bırakması. İyi de oldu. Bir açıdan da şu açıdan iyi avantaj bizim için. Hani dezavantajları saydık. Avantaj da şu, eğer bir yirmi beş baz puan indirseydi biz de hemen başlayacaklardı.
İndirmiş olsaydı.
yirmi puan faiz indirelim diye.
Tabii. Festival başlardı.
Yani yüzde elliden yüzde otuza indirelim, siz faiz lobisi diyeceklerdi, efendime söyleyeyim e, tapınak şövalyeleri diyeceklerdi.
Aynen. Aynen.
Yok böyle bir şey yani.
Doğru. Doğru.
E, orayla bura arasında çok ciddi farklar var. Sistem açısından, şey açısından ama maalesef bizde böyle bir e, ne bileyim sosyal medyada troll mü diyorlar, bir şey, hani böyle bir kamuoyu yaratmak isteyen tipler.
Doğru. Troll, evet. Erkeklere troll, kadınlara troll işi diyoruz hocam.
Ha, şimdi bu, böyle bir e, grup da var.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla bilip bilmeden abuk sabuk şeyler konuşuyorlar. Ee, bu yüzden <laughs> faizi indirmemesi isabet oldu. En azından bir müddet daha bu arkadaşlar faiz indiriminden bahsetmezler Türkiye için diye düşünüyorum.
Hocam buyurun. Evet.
Şöyle bir şey söyleyeceğim ama e, Tabii Türkiye'de enflasyon hepimiz biliyoruz baz etkisinden dolayı düşecek.
<laughs>
Tabii.
E, dolayısıyla bence Merkez Bankası yani işte önümüzdeki bu Temmuz ve Ağustos ayında geçen sene işte kabaca yaklaşık işte yüzde on dokuz enflasyon gelmişti. Dolayısıyla işte biz Eylül ayına geldiğimiz zaman yüzde ellilere falan, Eylül, Ekim aylarında falan ellilere doğru bir enflasyon düşüşü olacak baz etkisinden dolayı.
İnmiş olacak.
Ondan sonra dolayısıyla belki bizim Merkez Bankası Fed'den daha önce bir faiz indirimi de yapabilir. Onu ben yapabilir.
Yapar.
Yani bence yapmaması gerekir ama yapabilir.
Doğru.
Yani enflasyon eğer bizde işte kırk beşler falan olduğu takdirde e, dolayısıyla diyecekler ki elli faiz var. E, beklenen enflasyon da önümüzdeki bir yıl için otuz beş falan.
Bravo.
E, beklenen enflasyon otuz beş. E, yüzde elli faiz var.
O zaman indirelim.
E, zaten on iki puan, on üç puan e, reel getiri var. E, bu çok yüksek bir reel getiri.
Yapar değil mi? Böyle bir şey yapar.
Dolayısıyla beş puan yapabilir ve bakın Fed'in yani bir defa büyük ihtimalle Fed siz söylediğiniz bir faiz indirimi yapacak bu sene.
Ben de. Evet.
O da ne zaman? Kasım gibi falan herhalde yani.
Kasım, evet. Kasım hatta Aralık.
Ya o da olabilir, o da olabilir. Dolayısıyla bizim Merkez Bankası ondan önce bir faiz indirimi yaparsa kimse şaşırmasın, onu da söyleyelim.
Aslında bir çuval inciri berbat eder. Ben size söyleyeyim yani.
Yani et, biz tabii o, o zamanki şimdi duruma da bağlı ne olacağı, beklentilere de bağlı ne olacağı. Şimdiden bir çuval, bir çuval inciri berbat eder demeyelim. E, ama eğer ki gerçekten erken davranırsa o zaman bir çuval inciri ber, berbat eder ama e, o zamanki duruma da bakmak lazım, onu söyleyelim.
Ama bravo.
Ama yani şu bir gerçek bir defa, ne deniyordu? Şimdi ben biraz daha genel büyük resme bakarak konuşayım. Ya işte bu pandemi oldu. Pandemiden sonra e, gerçekten tüm dünyada enflasyon yükseldi. İşte yüzde ikilerden Amerika'da yüzde dokuzlara çıktı.
Doğru.
Avrupa'da e, Euro bölgesi yüzde onlara falan çıktı.
Yüzde on.
Onlarda da bir buçukta. Diğer gelişmekte olan ülkelerde de yükseldi. Ne diyor? Türkiye'de de yükselince yüzde yirmiden yüzde seksenlere küresel, küresel diyorlardı bu. Yani bizim tabii tabii.
Alakası yok. Evet.
Ama biz de söyledik yani tabii ki bunun küresel bir etkisi var ama bizde pandemi öncesi enflasyon işte on beş, on altı, on yedilerdeydi.
Tabii.
E bizde doğru para politikası uygulanmış olsaydı enflasyon olsa olsa yurt dışı küresel etkiyle yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi olurdu.
O kadar.
Şu anda düş, düşmüş, yani düşerdi yine yüzde tabii tabii yani tabii tabii yani yüzde on iki, yüzde on üçlerde olurdu.
Şu anda yüzde onun altına indirme aşamasındaydık.
Yüzde onun altına indirme aşamasında olurduk. Bakın tüm küresel enflasyon yükseldi. E ne oldu? Amerika'da yüzde dokuzdan yüzde üçe düştü mü enflasyon? üç nokta üçe düştü.
Evet.
Avrupa'da yüzde ondan onlarda iki küsur, yüzde iki küsurlara düştü mü?
Tabii.
Düştü.
Düştü.
Brezilya'da, Güney Afrika'da, diğer gelişmekte olan ülkelerde düştü mü enflasyon? Düştü. Bakın Amerika'da enflasyon düştü, değil mi?
Evet.
Fed'in faizi bugün beş buçuk değil mi?
Tabii.
Ondan sonra ama hala Fed enflasyonla ilgili riskler gördüğünden dolayı faizi indirmiyor.
İndirmiyor.
Ha, indirmiyor.
Ve bakın iki bin yirmi dört içinde enflasyon tahminini yüzde iki nokta dörtten yüzde iki nokta altıya revize etmiş. iki bin yirmi beş içinde yüzde iki nokta ikiden yüzde iki nokta üçe biraz yükseltmiş.
Evet.
Yani yüzde iki hedefi var onun orada. Evet. Ama buradaki en önemli nedenlerden bir tanesi de onu söyleyelim. F E D faizi indirebilir de eğer ki büyüme ve istihdam tarafında kötü sinyaller, işsizlik tarafında kötü data gelmiş olsaydı o zaman F E D faizi indirebilirdi. Bir bakıyorsunuz Amerika'da büyüme çok iyi gidiyor. Öyle değil mi?
Ya, tabii.
E, işsizlik e, datası üç nokta dokuz yüzde dört galiba. E, şu an için F E D onunla ilgili yani bu kadar para politikası doğal işsizlik oranı Amerika'da zaten yüzde üç buçuk, yüzde dört o civarlarda.
Tarihi dip seviyeler. Evet.
Tabii tabii. E, bundan sonra da önümüzdeki dönemde projeksiyonlarda yanlış hatırlamıyorsam işsizlikle ilgili yükseltmedi. O yüzde dört civarı yine bir işsizlik bekliyor.
Evet.
E, dolayısıyla tabii bu F E D'in e, büyüme ve işsizlik tarafındaki e, verilerin iyi olması tabii F E D'in e, bir elini ne yapıyor? Rahatlatıyor. O zaman diyor ki ne olur ne olmaz diyor. Bizim yüzde iki enflasyon hedefimiz var diyor. E ben bu faizleri bir miktar daha ne yapabilirim? Yüksek tutabilirim diyor ki enflasyonla ilgili değil mi bir ileride tekrar bir yükseliş sıkıntı olmasın diye. Ama şunu söyleyelim. E, bir defa tabii iki bin hatta şunu da konuşalım değil mi? E, piyasa ne bekliyordu? Bundan önce F E D işte faizleri arttırdı. E, beş buçuğa kadar çıkardığı zaman iki bin yirmi üçün ikinci yarısından sonra indirim bekleniyordu değil mi?
Evet. Tabii. Evet.
Ondan sonra onlar iki bin yirmi dörde kaydırıldı.
Geldi geçti.
Şimdi bakın iki bin yirmi dörtte de en son tabii tabii projeksiyonlarda üç faiz indirimi vardı.
Hala ayak sürüyor. Tabii.
Şimdi o bire düşürüldü.
Evet.
Dolayısıyla e, aslında şunu söylüyoruz. F E D faizi indirecek ama faiz indirimlerini ertele, ertelemiş oldu. Yani büyük ihtimalle e, eğer ki enflasyonla ilgili tüm risklerin geçtiğine inandıkları takdirde e, faizleri bence esas iki bin yirmi beş yılında dört kere beş kere bir faiz indirimi F E D yapabilir. Zaten beklentiler de şu, o yönde. E, dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. F E D yani şeyi, faiz indirimlerini erteledi diyebiliriz. iki bin yirmi dört yılından iki bin yirmi beş yılına erteledi. E, zaten biz de bunun böyle olmasını bekliyorduk ama burada tabii ki e, niye mesela Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine başladı ki Avrupa Merkez Bankası F E D'den e, faiz artışlarına daha geç başlamıştı.
Tabii.
E, indirimlerine daha erken başladı.
Daha erken başladı.
E, niye ama o tarafta tabii büyüme tarafında sıkıntı var. Hepimiz görüyoruz işte oraya baktığımız zaman gerek P M I'ler olsun, diğer direkt özellikle Almanya'ya baktık.
Aynen.
En son fabrika siparişleri gelmişti. E, oradaki datalar da biraz kötü gidiyor.
Doğru.
Dolayısıyla E, E C B önce başladı. E, F E D e, bu büyüme ve e, işsizlik e, rakamlarında herhangi bir e, kötü veri olmadığı için dolayısıyla bir miktar daha bekliyor, bekleyecek. Ama iki bin yirmi beş yılında ne zamanki enflasyonla ilgili artık risklerin, yani yüzde iki zaten Powell da onu söylüyor, yüzde iki hedefine e, ulaş, ulaşılacaklarına emin oldukları zaman tabii ki beş buçukta bırakmayacaktır. Ama şunu da not düşelim. E, yani eğer bakalım F E D belki dediğiniz gibi Kasım'da da olabilir, değil mi? Aralık'ta da toplantı var, o, olabilir.
Evet, Kasım Aralık, evet.
Dolayısıyla bizim Merkez Bankası her ay toplantı yapıyor. Yani F E D'den e, bakalım e, önce indirim yapar mı yapmayacak mı göreceğiz.
Türkçe'de çok güzel bir deyim var derler ya, dereye su gelinceye kadar kurbağanın gözü patlar derler. Şimdi yani F E D faiz indirinceye kadar dünyada biz ve bizim gibi ülkelerin durumu bence çok belirsiz.
Evet, çok güzel.
Bence Ali Bey, hocam müsaade ederse, şimdi Avrupa Merkez Bankası'na bakıp faiz indirme eğilimine girersek çok yanlış olur.
Kestim hocam, özür dilerim. Buyurun.
Çünkü Avrupa'da büyüme problemi var. Hocam çok güzel ifade etti.
Doğru.
Bazı ülkelerde ciddi işsizlik var. Peki Türkiye'de yok mu işsizlik? Var, evet.
Var.
Ama Türkiye'nin NAIRU'su, enflasyonu arttırmayan işsizlik oranı, bütün çalışmalar sekiz on iki arası bir NAIRU veriyor. Ort kabaca yüzde on diyelim, hep onu söylüyorum. Ama iki bin on dört ile iki bin yirmi dört arası doğal şeyimizin e, manşet işsizlik oranı, yani dar anlamlı işsizlik oranının ortalaması on bir nokta on bir.
Evet.
Şimdi on bir nokta on bir bunun NAIRU olarak alırsak, bunun altında bir işsizlik oranı aşırı istihdamda demek Türk ekonomisi.
Kesinlikle.
Yani bu niye bu aşırı istihdam? Yani niye yüzde sekiz nokta yedi çok büyük bir işsizlik? Niye bizim için bu aşırı istihdam kabul ediliyor? O yapısal sebepleri var. Doldurursanız on beş milyon şeyi, göçmeni memlekete, bunları fabrikalarda her türlü sosyal güvenceden uzak, emek sömürüsünün en yüksek olduğu düzeyde kayıt dışı çalıştırırsanız bunlar iş adamları kâr eder.
Göçmeni.
Oh, fason imalat yaptırırlar, kâr üstüne kâr, jip üstüne jip alırlar.
Tabii.
Ama onların çalışacağı yerde çalışması gereken Türklere iş olmaz. Neden? Türkler çünkü kayıtlı çalışacak.
Tabii.
Az, en az asgari ücret kadar maaş alacak, bir de üstüne vergi ödeyecekler. Değil mi?
Evet.
E, dolayısıyla şimdi bir sürü böyle sebepler var. Bölgeler arası gelişmişlik farkı var. Dolayısıyla bizim para politikasıyla çözemeyeceğimiz büyüklükte bir yapısal işsizlik problemimiz var. Bunu dikkate aldığımızda Türk ekonomisinde yani yüzde on civarına, iyi niyetle bakalım, yüzde on civarında bir işsizlik olursa eğer tam istihdamda, biz şu anda aşırı istihdamdayız ve bunun için sıkıştırmaya devam etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Enflasyonu başka türlü düşüremezsiniz.
Tabii.
Bakın iki bin yirmi birin Ee, Ağustos, Eylül aylarında işsizliğimiz yüzde on üç nokta dokuzdu.
Evet.
sekiz nokta yediye çektik bunu. Neden on üç nokta dokuza çıktı? yüzde onlardan on üç nokta O dış şok, işte o pandeminin şokuyla oldu. Bütün şeyler, zincirler koptu. Bütün dünyada olduğu gibi bizde de işsizlik bir iki puan yukarıya çıktı. Onu aşağıya çekmek için uygulanan namütenahi para basmak ve kamu harcaması kredilerle, kamu bankalarından kredilerle bir böyle bir politika uygulandı. Yerli milli ekonomi dendi buna, değil mi? Türkiye ekonomi modeli dendi. Değil mi? Çin dediler, <laughs> Endonezya, Malezya dediler.
Evet, evet. Tabii tabii.
En sonunda en sonunda Türkiye ekonomi modeli dediler.
Çin modeli dediler, evet.
Neyse artık. Şimdi bu bizi sekiz nokta yedi işsizliğe getirdi ama bu sekiz nokta yedi işsizlik, yani yüzde onun altına indiğinizde enflasyon patlıyor. Kaçınılmaz bir şekilde. Onun için bu zor, kötü bir şey. Evet. Yani bir nokta üç, yüzde bir nokta üç işsizliği arttırmamız gerekiyor. Bu benim sorunum değil, bu hükümetin sorunu. yirmi yıldır iktidardalar, yapısal problemleri çözecek yeterince zamanları vardı.
Evet. Hocam buyurun, kaldığınız yerden.
Yani bir şeyi söyleyeyim, menkul kıymet bir şey söyleyeyim.
Sonra menkul kıymet istatistiklerinde.
Evet, ama şu an tabii şu gözüküyor. Yani bir tabii işte ben yine hem tabii datalara bakıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yani Türkiye'nin enflasyonu düşürmesi için bir defa yavaşlaması gerekiyor. Ekonominin yavaşlaması gerekiyor. Ekonomi yavaşlamadan enflasyonu düşürmek yok, düşmez yani bir defa onu söyleyelim. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla da zaten ilk çeyrek yani yüksek bir büyüme rakamı geldi. Özellikle de tüketimle zaten büyüyor ekonomi. Yani ikinci çeyrekte bir miktar biz daralma, yani baktığımız zaman datalara bir miktar ilk çeyreğe göre yavaşlama görüyorduk ama yani tekrar yine bakıyoruz tabii işte yaz ayları falan geldi. Yani talep bence devam ediyor. İşte ben sağıyla solla konuşuyorum, otellerle konuşuyorum. Hadi yurt dışı değil yani yurt içinden de tabii tabii yani çok ciddi geçen seneye göre e, otel fiyatlarında çok ciddi artışlar var ama bugün gidin mesela bakın çok zor yer bulursunuz, yer bulamazsınız.
Tam gaz değil mi hocam? Evet. Yer yok. Bravo.
E, dolayısıyla e, bu şekilde Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürmesi biraz zor. Çünkü bu şunun sebe- sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani artık tabii siz e, özellikle o kadar yanlış bir politika uyguladınız ki bir servet transferi oldu. E, orada tabii çok ciddi zenginleşen bir kesim oldu. E, dolayısıyla e, yani artık şimdi talebi şey yapacaksınız ama e, kısacaksınız ama o zengin zenginleşen kesimin e, talebini e, ne yazık ki faizleri yükselterek kısamıyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla eğer yüksek talep devam ettiği sürece de e, fiyatlarda e, ne yazık ki e, bir düşüş eğilimi özellikle bazı e, sektörlerde, hizmetlerde olmuyor. E, onu söylemek istiyorum. Yani menkul kıymet istatistiklerine geldiğimiz zaman yani tabii, tabii yüz kırk altı nokta iki milyar dolar.
Evet, şimdi Merkez Bankası'nın rezervi bir rekor yaptı, yüz kırk altı milyar dolar.
Şimdi ben hatırlamıyorum ama ne zamandan beri herhalde en yüksek rakam bu.
En yüksek.
Ee, Dolayısıyla e, zaten ne zamandan beri, özellikle Nisan ayından beri rezervlerde e, ciddi bir e, toparlanma var. Hatta işte Sayın Mehmet Şimşek'in de açıklaması var. Swap harici net rezervler Nisan başından beri e, yet, kabaca yetmiş milyar dolar artmış bakın. Evet. Nisan, Mayıs işte iki buçuk ay, iki buçuk tabii yetmiş milyar dolar artmış.
Müthiş bir birikim, evet.
Ve e, e, swap harici net rezervler altı artı artı altı milyar dolar, işte elli, eksi elli elli beş falan diyorduk ya, altmış diyorduk falan.
Evet. Tabii tabii.
Artı ve Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu da, yani hazinenin dövizlerine düştükten sonra o da beş yüz milyon dolar falan artı da.
O kenarda
O da bir dört, dört buçuk yıl sonra ilk defa. Tamam, bunlar önemli, güzel ama şunu söyleyelim. Birincisi, şimdi bu rezervlerde yaşanan iyileşme nereden geliyor? Bir defa bunun bir üç, üçte biri, yani kabaca altmış milyar falan desek, bunun üçte biri işte altmış yetmiş milyar arası, üçte biri yurt dışı kaynaklı bir defa, değil mi? Yabancıların özellikle tahvil, e, carry trade ve swap kaynaklı e, girişlerinden kaynaklı. E, bir bölü üçü de ihracat gelirlerinden kaynaklı. Evet. Hatta zaten Merkez Bankası orada bir düzenlemeye de gitti.
düşürdü.
yüzde kırktan otuza düşürdü.
kırktan otuza.
bir bölü üçü de e, yurt, e, yurt içi yerleşiklerin T L'ye dönüşünden kaynaklı. Zaten bugün görüyorsunuz, bugün ben dataya tekrar baktım.
Evet, bir nokta sekiz milyar dolar azaldı.
Bu azalma var ama bakın yılbaşından beri yirmi milyar dolar gerçek ve tüzel kişiler kabaca yani.
Evet.
yirmi milyar dolar işte tam da işte altmış milyar, altmış yetmiş milyar doların bir bölü üçüne denk geliyor kabaca.
Aşağı.
Orada bir düzelme var aşağı yukarı. Ama hala her ne kadar Merkez Bankası'nın tamam çok iyi rezervleri, özellikle swap harici net rezervlerinde çok ciddi toparlanma var, artıya geçti. Ama baktığınız zaman e, brüt rezervler yüz kırk altı milyar dolar. Bugün kısa vadeli dış borç stoğu geldi. iki yüz otuz iki milyar dolar, o da tarihi rekor. E, kabaca yüzde kırkı bunun kamu ve Merkez Bankası'nın, yüzde altmışı da özel sektörün. Dolayısıyla hala Merkez Bankası'nın brüt rezervlerinin kısa vadeli dış borç stoğunun karşılamadığını görüyoruz.
Görüyoruz.
yüz kırk altı milyar dolar, iki yüz otuz iki milyar dolar. Dolayısıyla bunun en az e, birebir olması lazım, karşılaması gerekiyor. E, yani dolayısıyla bu ya kısa vadeli dış borç stoğunun bir miktar düşmesi lazım ve rezervlerinde bir miktar e, şey yapması lazım, yükselmesi lazım. En azından yani şu an e, işte kabaca herhalde yüz yirmi, yarısından biraz fazla, yüzde altmışında falan.
Yani ya ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız ya da yorganı uzatacağız.
Tabii tabii.
Yani bir başka türlü olamaz.
Aynen öyle. Yani yüzde, yani yüzde seksenine kadar falan bu brüt rezervler çıkabilirse kısa vadeli dış borç stoğunun şu anda yüzde ellisinden fazla, yüzde altmışları civarı. E, o zaman tabii hem bizim kredi notlarımız için de çok e, zaten bir artış beklentisi var.
Tabii.
Onu da hızlandırır. E, önemli, önemli olur. E, onu söyleyeyim. E, bir de tabii yabancıların özellikle tabii bugün baktım e, hisse tarafında değil, e, hisse tarafında yılbaşından beri e, yani e, kabaca aslında dört yüz, yok dört yüz milyon dolar nette satış yapmışlar hissede ama tahvil tarafında sekiz milyar dolarlık bir alışları var yabancıların.
bir milyar.
E, tahvil tarafında. E, yani tahvile ilgileri biraz daha fazla. E, ama tabii bunların ben biraz daha böyle daha uzun vadeli değil, biraz daha e, kısa vadeli e, geldiklerini biliyorum ve düşünüyorum.
Doğru.
Dolayısıyla tabii bunlar belli bir süre sonra e, bu kadar şey yaptılar, e, alış yaptılar. Tabii belli bir süre sonra bunun çıkışı da yaşanacaktır.
Mecburen satacaklar.
Ama yani tabii Merkez Bankası o döviz çıkışını da e, karşılayabilir şu dataya baktığımız zaman, onu da söyleyelim.
Hocam çok ufak bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Yine aklıma geldi bir anekdot. Bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç arası bir kavram daha çıktı. Yani iktisat literatürüne e, sayın hükümetimizin büyük bir katkısıdır.
Evet.
Bu liralaşma diye bir kavram.
Evet.
Ya ya ya.
Fa- ne dediler, ne denmişti? Faizi indireceğiz, liralaşacağız.
Liralar.
Değil mi? K K M'yi kurduk, liralaşacağız. Ne zaman liralaşma başladı?
Çok güzel.
Gerçek anlamda şimdi başladı.
Fa- evet ve onu da söyleyeyim. Onun da aynen öyle.
Şimdi hocam anlattı işte. Demek ki demek ki o politikalarla değil, tam tersi politikalarla liralaşma
Evet. Şimdi böyle tam tersi, bravo.
Bakın e, yurt içi yerleşiklerin e, şeyin e, döviz döviz mevduatının toplam mevduatı oranı yüzde otuz altıya düşmüş.
oluyormuş.
K K M hariç, ama biliyorsunuz bu yüzde altmışlar falan da yüzde elli beşlerdeydi.
Evet. Evet.
Evet. Yani kabaca yirmi puan e, düşüş var. İşte o zaman liralaşıyoruz dedikleri zaman bu yüzde elli beş elli altı idi. Esas şu an liralaşma oluyor. Tabii faizleri yükselttiğiniz zaman yüzde otuz altıya düştü.
Mizah öyküsü gibi yemin ederim yani. Evet. Hocam çok teşekkürler. Çok teşekkür hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Evet, böylece son seansın sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine buradayız.